Bu makale Nihayet Dergi sponsorluğunda sunuluyor. Allah fırsat vermesin, yoksa bu kafa ezanı da Türkçe okutur, başörtüsünü de yasaklar. Hasan Öztürk. Türkiye'de başörtüsü sorunu vardı, biz çözdük diye başlayan cümleler kurulduğunda muhalefetten gelen en belirgin tepki yeter artık, bunları aşmadık mı? Kim kimin başörtüsüyle uğraşıyor, kim kimin inançlarını eleştiriyor tarzında. Ve her seferinde başörtüsünü istismar etmekten vazgeçin diye başlayan afilli lafları muhalefet sözcülerinden duyuyoruz. Biz de açıkçası bu tür inanç meselelerinin, giyim tarzı, yaşam biçimi gibi meselelerin artık geride kalması gerektiğini düşünüyoruz. Ne var ki tam da bu düşünceyi içselleştirmeye çalışırken duyduğumuz cümleler, takınılan tavırlar bizi cin görmüşe çeviriyor. Son vaka Fikri Sağlar. Fikri Sağlar C H P zihniyetinin sözcülüğünü yaptı. Kültür Bakanlığı yapmış, C H P'de önemli görevlerde bulunmuş bir siyasetçi Fikri Sağlar. Bugünlerde Birgün gazetesinde yazıyor. Zaman zaman tartışma programlarında boy gösteriyor. En son C H P'nin yayın organı Halk T V'deki yayında öyle laflar etti ki duyunca yine cin görmüş gibi irkildik. Diyor ki Sağlar, kendimden söylemek istiyorum. Ben yargılandığım zaman türbanlı bir hakimin karşısına gittiğimde benimle ilgili haklarımı koruyacağı ve adaleti yerine getirebileceği konusunda kuşkum var. Bismillah. Cümleyi okuyunca siz de benim gibi cin görmüş gibi oldunuz değil mi? Hani bu memlekette başörtüsü meselesi diye bir mesele kalmamıştı? Hani bu memlekette hala AK Parti ve muhafazakarların istismar ettiği başörtüsü ve inanç meselesi artık konuşma konusu değildi? Fikri Sağlar bir zihniyetin temsilcisidir. Bu zihniyet faşizmle kardeştir. Kendisi gibi düşünmeyen, inanmayan, hatta giyinmeyenleri ötekileştiren ve hatta yaşam alanı bırakmayan zihniyettir. Zaten Fikri Sağlar'ın katıldığı programın konusu yirmi sekiz Şubat postmodern darbe sürecidir. Tam da yirmi sekiz Şubat'ın faşist uygulamalarının tartışıldığı bir ortamda Fikri Sağlar, türbanlı bir hakimin karşısına gittiğimde benimle ilgili haklarımı koruyacağı ve adaleti yerine getirebileceği konusunda kuşkum var, diyor. Yani yirmi sekiz Şubat'taki başörtüsü zulmünü bugün bile destekliyor. Çünkü o gün hukuk fakültelerinin kapısından çevrilen başörtülü kız öğrenciler bugün başörtüleriyle okullarına devam ediyorlar ve hakim, savcı, avukat olarak yargı mekanizmasının içinde yer alıyorlar. Fikri Bey bundan son derece rahatsız, son derece muzdarip. Sormak lazım. Evinize gelen başörtülü temizlik görevlisinin temizliğinden şüphe etmiyorsunuz da başörtülü bir hakimin vereceği karardan neden tedirgin oluyorsunuz?
Yine bahçenizdeki ağaçları sulayan sakallı, gümüş yüzüklü bahçıvanın işini yaparken tedirgin olmuyorsunuz da, başörtülü bir hakimin vereceği karardan neden tedirgin oluyorsunuz? Gördüğünüz gibi Fikri Sağlar'ın temsil ettiği zihniyetin başörtülülere ya da muhafazakar dindarlara tanıdığı yaşam alanı sadece temizlikçi, bahçıvan gibi alanlar. Peki bürokrasi ve üst yönetimler? Oralar Sağlar'ın temsil ettiği zihniyetin doğuştan imtiyazlı alanları. Oralarda görev yapacaklar başörtülü olamazlar, dindar olamazlar. Olurlarsa adaletli karar vereceklerinden endişe edilir, liyakatleri sorgulanır, ehliyetleri sorgulanır. Bu kafanın, bu düşüncenin bittiğini, yok olduğunu düşünenler yine yanıldı. Fikri Sağlar, tıpkı otuz bir Mart yerel seçimleri sonrası bazı büyükşehir belediye başkanlıklarını kazanınca ibibikleri kızaran bazı C H P ve paydaşlarının ruh halini tekrarlamıştır. O gün daha mazbatalarını yeni alan başkanların arkasından slogan atanların bir kısmı belediyelerde başörtülü personel istemiyoruz diyorlardı. Bugün de Fikri Sağlar yirmi sekiz Şubat zulmüne sahip çıkıp ben yargılandığım zaman türbanlı bir hakimin karşısına gittiğimde benimle ilgili haklarımı koruyacağı ve adaleti yerine getirebileceği konusunda kuşkum var diyerek başörtülüleri ötekileştiriyor. Fikri Sağlar'ın dilinde tezahür etmiş olan C H P zihniyeti dediğimiz tek tipçi zihniyet hala yaşamaktadır ve o zihniyet fırsatı bulduğu anda Türkiye'de ezanı Türkçe okutmak, başörtüsünü kamusal alandan uzaklaştırmak başta olmak üzere yasaklar Türkiye'sini yeniden diriltmek isteyecektir. Allah fırsat vermesin. Türkiye'nin birikimi Yeni Şafak'ta yeni dönem hayırlı olsun. Yeni yılın ilk gününde Yeni Şafak'taki yeni görevinde sevgili kardeşim Hüseyin Likoğlu'nu tebrik ediyorum. Muhabirlikten haber müdürlüğüne, köşe yazarlığına derken artık genel yayın yönetmeni. Başarılar dilerim. Rabbim yar ve yardımcısı olsun. Bu vesileyle ailenin büyüğü Ahmet Albayrak Beyefendi başta olmak üzere Albayrak ailesini Yeni Şafak'ın içinden gelen bir kardeşimize bu önemli görevi tevdi ettikleri için kutluyorum. Türkiye'nin birikimi Yeni Şafak'a hayırlı olsun. Bu makale Nihayet Dergi sponsorluğunda sunulmuştur.